Çünkü onun bildiği serbest piyasanın kurucusu Adam Smith'tir. Ona göre, Adam Smith'a göre görünmez bir el var. Piyasanın dengesini ayarlar. Arz talep dengesi. Peki Adam Smith daha dün yaşadı. Ama 15 asır önce Ebu Davud Tirmizi rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, fiyatlar aşırı bir şekilde arttı. Sa'ir lena, piyasaya müdahale etsen, fiyatları sabitlesen ya Resulallah. Sosyalizmada bir merkez, piyasanın kurallarını belirler. Kapitalizma arz talep dengesine bağlı. Yani ne kadar arz, talep, dengeyi kurduysanız o zaman piyasada bir muvazene görürsünüz. Yok, eğer arz az olur, talep fazla olursa o zaman fiyatlar yükselir. Dolar neden bu kadar artıyor? Piyasadan birileri dolar çekiyor. Piyasadan dolar çekilince dolara belli bir talep var. Talep onu fırlatıyor yukarıya. Yukarıya çıkıyor. 15 asır önce Medine Devlet Başkanı Muhammed Aleyhisselam'a geliyorlar. Ya Resulallah diyorlar, bu piyasaya müdahale eder misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnnallâhe huvel musa'ir. Musa'ir Allah'tır buyuruyor. Piyasayı Allah belirler. Yani piyasanın dengesini arz talep belirler. Piyasaya müdahale edilmez. Serbest piyasa bu değil mi kardeşlerim? Peki kim önce yaşadı? Adam Smith mı? Liberalizmanın, kapitalizmanın müessisleri mi? Yoksa Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi? İşte kitaplar orada.